Nunu geliyor. Nunu'yu keseriz sanki. Oh. Kankası da gelmiş. Karmayı keselim. Ah, E resete girmedi. Ben neyim? Aa, sen boksun lan. Lan ne oldu? Aman da what am I? What the fuck am I? Bana eskiden Bay Mızrak Sokucu Çıkarıcı Double Penetration anı derlerdi. Oo!
Oh my god, this is so huge.
Aa! Aa! Koydumun oğlu seni. Aa!
Açalım gel. Ananı satayım. Çocuğu içeri attım lan yanlışlıkla.
W bakabilirim. Öldü. Çok dom abi ya. Orada yine kim bir şeyler yaptı abi? Yanlış bir şeyler yaptı yani.
Bizim Zilean trolledi orayı, yanlış oynadı ya. Zilean'a yazar burası.
Impact zoning out Fudge. Drake's going to be taken low. It's stolen away by King, but he immediately dies thereafter. Destiny falls next to him as Impact's going to be traded away on the other side. Blaber beat to death with the Trundle Club as Fudge tries to get away, but Danny is here to party, and the evil geniuses are in trouble. Wait! Fudge wants to turn it around, and Fudge is finding his marks.
Aha. Oy.
Kanka aldım.
Ya, ama oyun bitecek kanka.
Tamam, adamlar en azından barona gidemeyecek ya.
Oyun bitecek gibi. Yoksa ona da mı? Ah be. Ölecek ölecek. Aa.
Ölmedi ölmedi.
Q geliyor mu?
Salak. <laughs>
Word.
Oh, Jesus Christ.
Gördüğüm en kötü day.
Ölüşe bak.
Nasıl? Nasıl yani? Let's go! Minyonu havaya kaldırıp Yone'yi aşağı indiren Creed.
Ben okeyim.
Yetmiyor ki kart buradan. Bye bye. <laughs> Çok iyi.
Damn.
Nice, we end. I mean, but you're not, what?
Can't tell, but I've grown quite that you're here.
Oh my god.
Ölmem de. Yani yorarsınız adamı sadece. Yatın aşağı bakalım. Daha da gelmeyin buraya.
Ultini alınca girebiliriz istersen de. Çok güzel.
Stun'ı koydum. Milleti kesiyoruz aslında da.
Bir şeyler oluyor burada.
Ölüşe bir bak Allah'ını seversen.
Kimse yok. He bak bu kötü oldu. Bu kötü. Hayır. Hayır. Aa, flash. Ah, ah, kalbim.
Oha, dojladın mı ya? Sanki iyi atmıştın. Aman tanrım! Aman tanrım! Yat lan.
Bu adam niye bu kadar şey kasıyor?
Ve benden ne kadar uzaktan oynayabiliyorsa uzaktan oynuyorlar yani. Anlamıyorum.
Ellam? Daha bağırsaydın kardeşim. Duymadık seni, duymadık. Bir daha yüksek sesle konuş.
Öldüğü adam zaman gelir. İşte bu Onur, vur kardeşim vur.
Ellam bak, tilt etme beni.
Ananı sikeyim.
Bak Ellam.
Amına koydum ya.
Oğlum hasta mısın sen? Bror, är du dum i huvudet eller vad gör du? Alltså bror, du går fett mycket på nerverna så det räcker. Man, du skriker hela fucking tiden alltså. Bir şey olmadı ya. Ha? Dışarıdan geldi ses abi, bilmiyorum. Biri çarptı galiba arabayı dışarıda.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?